Ben çözüm sürecinin artık sekteye uğradığını ve bundan sonra ya çözüm, demokratik böyle bir sürecin devam edeceğini edebilir görüşmeler için zaman kazanmak ama bunun somut bir sonuca ulaşacağını değerlendirmiyorum.
Zor görüyorsunuz.
Nedenlerinden biri şu. Çünkü tablo çok değişti Suriye'de. Türkiye Suriye'de niyet ettiği ve dilediği hiçbir şey gerçekleşmedi. Mesela Ahmet El Şara ilk ziyaretini Suudi Arabistan'a yapacak. Onun Dışişleri Bakanı ve bakanları ilk ziyaretlerini Suudi Arabistan'a yaptı. Ve Suudi Arabistan'ın söylediklerinden çıkmıyor. Neden? Çünkü ekonomi para orada. Para orada. ABD de istemiyor onun Türkiye ile işbirliği yapmasını. Avrupa Birliği de istemiyor. Neden? Çok basit. Roma'da bir toplantı oldu bir hafta önce. ABD'nin önderliğinde, İtalya'nın ev sahipliğinde ABD, İngiltere, Fransa, İtalya ve Almanya katıldı. Bir de Avrupa Birliği temsilcisi katıldı. Türkiye 9-11 kilometre sınırı var. Onların 5000-10.000 kilometre uzakta ama Türkiye'yi içine almadılar. Konu neydi? Suriye'nin geleceği. Demek ki Avrupa Birliği istemiyor. ABD istemiyor. Körfez ülkeleri, zengin Arap ülkeleri istemiyor. Zaten istemedikleri için de Ahmet El Şara nereye gitti? Suudi Arabistan'a kendisi ziyaret edecek. Bir de Ahmet El Şara'nın seçildiği, devlet başkanı olarak seçildiği konseyde veya kongrede ne derseniz deyin, ÖSO yok. Yani daha doğrusu Suriye Milli Ordusu yok. Türkiye'nin desteklediği unsurlar yok. Yuva. İstemiyor. Durum orada değişti. Başka ne değişti? PYD PKK terör örgütü sözde lideri Mazlum Kobani ile El Şara görüşüyorlar. ABD hakemliğinde görüşüyorlar ve sonuçta anlaşmak üzereler. Ama bu anlaşma Türkiye'nin istediği şekilde değil. Türkiye'nin istemediği koşullar. Neden? <coughs> ABD ve İsrail onlara en azından yerel anlamda güçlendirilmiş kendi ekonomik kaynaklarını, yani işgal edilen alanından çıkan ekonomik kaynakların bir bölümünü nasıl Irak Kürt bölgesel yönetimine verildiyse Irak tarafından, bunun da verilmesini sağlayacak şekilde olacak. Bir de şunu söyleyelim. Suriye ordusuna entegre edilmesi, PYD PKK terör örgütünün 70 bin 80 bin teröristin entegre edilmesi Türkiye için iyi bir durum değil. Neden iyi bir durum değil? Çünkü Suriye ordusu içinde hakim gücü ele geçirecek. En etkili güç olacak onun elinde. Onun için Türkiye için de iyi değil. Dolayısıyla öyle bir durum var. Ben bu nedenle Türkiye'nin artık özellikle Cumhur İttifakı'nda Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu PYD PKK terör örgütünün artık özerk ve merkezi açıdan güçlendirilmiş bir yapıya kaymasından sonra ben biraz bu konuda değiştiğini düşünüyorum Cumhur İttifakı içinde.
Son birkaç cümle alayım.
Evet.
Diğer bir konu, bu seçim sürecinde, Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde biraz önce söylediğim gibi seçim sürecinde belirlenecek adayların aynı sahneye, aynı platforma birlikte çıkmaları gerektiğini ve bunların mümkünse Cumhuriyet Halk Partisi'nin şunu yapması lazım. Diğer muhalefet partilerinin de liderleriyle bu konuda mutabık kalarak onları da en azından ilk başta aday açıklandığında onların da orada bulunması Türkiye'de seçmen açısından muhteşem bir motivasyon neden olur. Onu sağlaması lazım. Sağlaması lazım. Görevi odur.
Peki. Fatih Ergin, son sözler, bir 4 dakikam kaldı.
Evet, farkında mısınız? Konuşmamız gereken bir şeyi konuşmadık.
Asıl konuşmamız gereken.
Bolu'daki otel yangını Hala Sayın Kültür Bakanı koltuğunda oturuyor.
Tabii.
Niye konuşamadık? Gazeteci meslektaşlarımız şu an tutuklanmak istiyor. Onların durumunu konuşmak zorunda kaldık. Siyaseti konuşmak zorunda kaldık. Halbuki muhalif siyasetinde, gazetecilerinde, aydınlarımızın da şu an konuşması gereken konulardan bir tanesi aslında Bolu'daki yangın faciasıydı. 78 insanımızı kaybettiğimiz bu facia. Ben geçen de Cumartesi günü İpek Özbey'in programında bir söz vermiştim halka. Gazetecinin toplumsal hafızayı diri tutma görevinden hareketle.
Hı hı.
Dedim ki bu denetim raporundan bahsetmişti ya Sayın Bakan. Ben size sürekli bu raporu soracağım.